Hollanda'ya geldiğimden beri toplamda yirmi bir tane mülakata girdim ve bunlardan yedi tanesine kabul edildim. Peki bu deneyimlerden neler öğrendim? Neden reddedildim? Hem iyi yaptıklarım hem eksik gördüklerim. Bugün size bunlardan bahsedeceğim. Eğer bu videoyla tanışıyorsak kanalıma hoş geldiniz. Ben Hülya. iki bin on üç yılında Boğaziçi Üniversitesi İngilizce Öğretmenliğinden mezun olduktan sonra sekiz yıl devlet okullarında çalıştım ve son dört yıldır Hollanda'da yaşıyorum ve seneye buradaki beşinci okuluma başlayacağım. Bütün öğretmenlik sürecimi ilk videomda anlatmıştım. O yüzden neden bu kız yirmi bir tane mülakata girmiş diyorsanız dönüp oraya bakabilirsiniz. İlk kez mülakatlara gitmeye başladığımda aslında ben bir portfolyo oluşturdum ve bu portfolyonun içine şunları koydum. C V, motivasyon mektubu, teaching philosophy, yani ben nasıl bir öğretmenim, eğitime nasıl bakıyorum, bunları anlatan böyle bir sayfalık bir doküman. Üniversitede yapmıştık bunu, bilmiyorum sizin için bir anlam ifade ediyor mu teaching philosophy deyince. Deneyimlerimi listeledim, okullarımdan bahsettim. Her sınıfta şu kadar öğrenci vardı, ben şunları yaptım, ekstra aldığım sorumluluklar bunlardı. Bunların yanına birkaç fotoğraf ekledim. Transkriptimi koydum. Benim aldığım dersler neler, yani Hollanda'da beklenenle, e, bunlar uygun mu görebilsinler diye. Denklik belgemi koydum. Ve bir de örnek ders planları hazırladım. Bunların hepsini en başta İngilizce yaptım. Bunu söylemeliyim. E, çünkü mülakatlara başvurmaya başladığımda o kadar da Hollandacam yoktu. Ve bu faydalı oldu mu, işe yaradı mı? Aslında bence ilk adımlarımı atmamda işe yaradı. Mülakata giderken formal giyinmenize, kasmanıza diyeyim hiç hiç gerek yok. İnsanların dış görünüşüyle yargılanmaması ya da değerlendirmelerin buna göre yapılmaması Hollanda'da en sevdiğim şeylerden biri. O yüzden iş mülakatınıza gönlünüz ne istiyorsa normal işe gider gibi giyinip gidebilirsiniz. Mülakatla ilgili size daha önce bir mail geliyor ve bu mailde nerede ve saat kaçta olmanız gerektiği ve mülakata kimlerin katılacağı yazılmış oluyor. Siz gitmeden önce bu kişilerle ilgili LinkedIn'den bir bakabilirsiniz, okulun web sitesine bakabilirsiniz ve karşılaşacağınız kişilerle ilgili fikriniz olmuş olur. Mülakatınıza üç kişi de girebilir, bir kişi de girebilir. Bu okuldaki bir yönetici olabilir, takım lideriniz olabilir ya da birlikte çalışacağınız bir meslektaşınız olabilir. İlk girdiğinizde mülakatınıza giren kişiler kendilerinden bahsediyorlar. Kısaca kendilerini tanıttıktan sonra okuldaki görev ve sorumluluklarını anlatıyorlar ve bir kişi diyor ki sen kimsin? Bize hikayeni anlatır mısın? Burada genelde ben yaşımı, İşte kim olduğumu, neden öğretmen olduğumu ve daha önce hangi okullarda çalıştığımı, e, görev ve sorumluluklarımı anlatıyorum aslında. Ve bir de Hollandaca öğrenmek için neler yaptım, şu anda neredeyim, hedeflerim neler, bunlardan da bahsediyorum. Bu hikayenizi anlatma kısmı bittikten sonra size çeşitli sorular yöneltiyorlar. Çok çok sık duyduğum soruları listeledim. Gelen ilk soru genelde Hollanda'ya neden taşındın oluyor. Buna biraz hazırlıklı gitmek lazım. Yani durup dururken biri size neden taşındın deyince bir, yani bir afallayabiliyor insan. Siz hazırlanın. Nedenlerinizle ilgili aklınızda birkaç şey olsun bence. Seninle bir derse girsek nasıl görünür? Yani bir dersini bize anlat. Yani işte sınıfa girdim, öğrencileri işte selamladım, on dakika bir giriş aktivitesi yaptık, o oldu, bu oldu, şöyle bitirdik gibi ders akışını anlatmanızı bekliyorlar bu soruda. İş arkadaşların senin hakkında ne söyler, ne düşünür? Yine dışarıdan bir göz üzerinden görmek istiyorlar aslında siz nasıl bir çalışma arkadaşısınız. Neden bu okulda çalışmak istiyorsun? Bu noktada okulla ilgili gitmeden önce kesinlikle okumanız lazım, fikriniz olması lazım ki okul özelinde bir şey söyleyebilin. Problemleri nasıl çözersin? Zorlandığın bir şeyi ve çözümünü anlat. Yani bu çok çok önemli ve aslında kesin de gelecek bir soru. Şimdi biz bu mülakata giderken yabancı bir öğretmen olarak gidiyoruz ve Hollandacamız da yani <laughs> yeterli ama e, tabii ki ana dilimiz gibi değil. Ve bu da aslında sınıf yönetimini zorlaştıran bir faktör olarak mülakat yapan kişinin aklında ilk beliren şey oluyor. Ve bu noktada sizin nasıl problem çözdüğünüz, problem çözmeye nasıl <laughs> yaklaştığınız çok önemli. Bu sınıf yönetimiyle ilgili ya da problem çözmeyle ilgili soru geldiğinde öncelikle sizin aklınızda bir senaryo olması lazım. Çünkü gerçekten çoğu zaman bir senaryo üzerinden bir örnek vermenizi istiyorlar ve mülakat içindeyken insanın bir anda aklına bir şey gelmeyebiliyor. Problem çözme meselesinde hem aklımda bir örnekle gidiyorum mülakatlara hem de şunları söylüyorum. Benim nasıl problem çözebileceğimi bilmem için öncelikle okulun prosedürlerini iyi öğrenmem lazım. Ben bir şeyi çözemediğimde kime gideceğim? Ya benim aklıma gelen en klasik şey o derse giren diğer öğretmenlere danışmak, sınıfın mentörüyle konuşmak ya da idareyle görüşmek. Ama hani son çalıştığım okuldaki zorlayıcı deneyimimden de görüyorum ki en en önemlisi aslında Okuldaki prosedürleri tam olarak öğrenmek. Yani siz ne zaman öğrenciyi, e, dışarı gönderebilirsiniz, neye nasıl reaksiyon vermeniz gerekiyor, bunları iyice öğrenmeye çabalarım gibi şeyler söylüyorum. Mülakatın sonunda da size sorunuz olup olmadığını soruyorlar ve size haber vereceğiz deyip bitiriyorlar. Genelde de bir hafta içinde onlardan bir şey duymuş oluyorsunuz. Eğer kabul edildiyseniz ne ala. Bazen ikinci mülakata da çağırabiliyorlar. Son kabul edildiğim, e, üç işimin ikisinde iki kez mülakata girdim. Eğer kabul edilmediyseniz arayan kişiye neden sizi kabul etmediklerini de sorup onlardan aslında geri bildirim alabilirsiniz. Bunu yapmanızı da ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü sürekli reddedildiğim o dönemde ben hep, e, dilden ötürü reddedildiğimi düşünüyordum. E, bunun sebep olduğu şeyler de oldu ama bazı okullar için de şunu duydum. Je bent te lief. <laughs> Yani sen çok tatlısın. E, bizim öğrencilerimiz için uygun değilsin. Yani özellikle Rotterdam merkez civarındaki göçmen popülasyonunu da düşündüğümüzde hakikaten oradaki okullar benim hakkından gelebileceğim okullar değildi. E, insanlar da gerçekten o uyumu görmeyince reddedebiliyorlar. Çok hayırlısı olmuş diyorum şu an hakkımda. Çünkü aradan geçen sanırım bir iki sene sonra tam böyle bu seviyede bir meslek lisesinde geçen sene çalışmak durumunda kaldım ve çok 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 zorlayıcıydı. Dedim ki çok şükür ben ilk adımımı buradan atmamışım. İnsanların da bildiği bir şey varmış. İyi ki de kabul etmemişler beni bu meslek liselerine uzun süre. A biri bitirdikten sonra bir sürü bir sürü okula mail attım gönüllü çalışmak için. Bunun için inanılmaz bir emek verdim. Bu emek verilmeli ama olmuyorsa da bazı şeyler biraz da böyle bırakılmalı gibi geliyor bana. Yani bunun yerine oturup daha çok Hollandaca çalışsam, kendi yapmam gereken önümdeki şeye odaklansam bence vaktimi daha etkili kullanmış olurdum. En iyi yaptığım şey ise bu mülakat süreçlerine böyle bir Excel'de sorular oluşturdum. Mülakat sorusu yanında ben cevap olarak ne açıklıyorum, ne diyorum ve bunlara gerçekten oturup çalıştım. Ee, biraz bunları Hollandaca söylemeye dilim alışana kadar aslında yani oturdum, tekrar ettim. İşte mülakatlar süresince de tekrar etmiş oldum ve bir süre sonra mülakata girmek benim için, e, çok yani tamam yarın mülakatım var falan gibi bir şey haline geldi. Bence bu en iyi yaptığım şeydi. Bu sürekli reddedildiğim dönemden bahsettim ya. Yani orada ben hep çok da anlamadan bilmeden meslek liselerine başvurdum. Başvurduğunuz okul türünü iyi araştırın. Yani bu gerçekten sizin için uygun olmayabilir. Acaba başka şansınız var mı? Buna bir bakın derim.
Bir de mesafe meselesi. Yani ben yine başvururken arabayla kırk dakika, kırk beş dakikaysa direkt başvuruyordum. Gidilir ne olacak ki diye. Ama bu trafik meselesine de iyi bakmak lazım. Yani çalıştığım ikinci uluslararası okulda böyle arada bir Boğaziçi Köprüsü gibi köprü vardı ve gerçekten her akşam o kırk beş dakika olan yol bir buçuk iki saate çıkıyordu. Buna yani işte çalıştığım pozisyon, verdiğim emek, aldığım para vesaire değmediği için bırakmak durumunda kaldım. Bence mesafeyi de böyle Hollanda standartlarında iyi ölçmek, tartmak, göz önünde bulundurmak lazım. Her okul adı, tipi aynı olsa da her okulun yaklaşımı, tarzı, işte eğitim modeli birbirinden çok farklı. O yüzden de gitmeden önce okulun web sitesinden iyice araştırın, okuyun ve sizin bu okula katabileceğiniz ya da sizin bu okulla kendinizde ortak göreceğiniz şeyler ne olabilir? Bunlar üzerine düşünün ve bunları artı olarak mülakatta söyleyebilirsiniz. Örneğin bu son çalışacağım okul Maatschappelijke Zorg, yani toplum hizmetleri bölümüne aslında İngilizce öğretmeni olarak çalışacağım. Gitmeden önce okudum ettim ve dedim ki yani ben senelerdir zaten gönüllü de çalışan bir insanım. Bakın ben şunları yaptım ve, e, bunlar benim karakterime uygun gibi görünüyor vesaire. Biraz da böyle, e, olan bilgiler üzerinden kendinizi <laughs> satmayı da öğrenmeniz lazım. Bu işlerde devletten gelen öğretmenler için sanırım daha da zorlayıcı. Çünkü benim de öncesinde yoktu yani mülakat deneyimim. Mülakat sonunda size bir sorunuz var mı dediklerinde gerçekten bir sorunuz olsun. Eğer aklınızda bir soru varsa, yani okulun işte eğitim modeliyle vesaire ilgili bunu sorun. Yani en kötü sınıflarda kaç kişi var diye sorun. Benim sormayı en çok sevdiğim soru ise siz ne de zorlanıyorsunuz? Sizin en çok güçlük çektiğiniz şey ne? Ee, ve buna aldığım cevapları duymayı da seviyorum. Bu bazen öğrenci davranışı oluyor, bazen motivasyonu oluyor. Genelde bunlar oluyor aslında. İnsanlar da bu soruyu seviyorlar. Böyle bir şaşırıyorlar. Acaba biz ne de zorlanıyoruz diye. Bu da size bir soru tavsiyesi olabilir belki. İzlediyseniz teşekkür ederim. Biliyorum hala iş arayan bir sürü öğretmen var. Bir taraftan da bir sürü açık iş ilanı da hala var. Umarım şansınız yaver gider, yolunda gider, istediğiniz gibi olur. Eğer videomu beğendiyseniz benim bu konudaki motivasyonumu desteklemek için hem videomu beğenmeyi hem de kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca sorularınız varsa lütfen yorumlarda yazın. Cevaplamaktan memnun olurum. Teşekkür ederim.